beş Ekim iki bin yirmi günü sevgili Recep İnce'nin rehberliğinde Tekepınarı Kulesi kuzeydoğu yüzü Tek Taş rotasını çıktık. beş artı altı artı derecelerinde yüz altmış metrelik üç ip boyunu geçen bir tırmanıştı. Öncelikle şunu söylemem gerek, ilk kez Aladağlar'da tek bir ip boyunu aşan bir rota çıktım. Eklemem gereken bir başka nokta ise böyle bir rotayı lider olarak çıkmam zaten söz konusu olamazken, ikinci olarak tırmanırken bile beni aşan bir iki nokta ile karşılaştım. Özellikle de üçüncü ipin son üç metresinde. Senede ortalama tek bir günü, o da genellikle gey ve halk ekmekte kaya tırmanmaya ayıran biri olarak nedense Aladağlar'da çok ipli bir rotayı, herhangi bir rotayı tırmanmak için hep ukdeydi. Ancak böyle bir işi senede bir günlük çalışmalarla başaramayacağım kesindi. Sonunda Dolomitler'de Alp rehberi Mayune'ye yaptığım gibi Recep'ten beni dört artıyı geçmeyecek bir rotada tırmandırmasını istedim. Ve kendimi tek taş rotasının altında buldum. Sağ olsun Recep, pedagojik tatta sevimli bir kandırmaca ile benim istediğim hattın sadece beş metre sağına kayıp altı artılık başka bir rotaya, yani tek taşa soktu. Tırmanış bittiğinde tüm keyifli tırmanışın sonunda olduğu gibi bütün kaslarım ve ciğerlerimle mutluluktan uçuyordum. Abartı var ama inanın çok fazla değil.
Hatta
Ağzıma da koyayım biraz diyorsun.
bir tane daha yiyeyim.
Bunu burada bırakalım. Tamam. Bu dağlarda ölmüş dostlarımız için yapılmış bir plaket önünden geçiyoruz. Atlar. Buranın kaygan kayasında.
Şöyle çok da paralel koydum D M'imi. Hop bir patladı. beş altı metre.
Sanırım rotanın önüne geldik. Recep bir ses ver oradan. Birinci istasyonda Recep'in yanına geldiğimde biraz yorulmuştum. Çünkü ilk ip boyu çok dik olmasa da tutamak ve basamaklar biraz küçüktü.
Bayağı yüksek. Birinci istasyondayım şu anda. Ee, Recep çıktı, ikinci istasyonu kurdu. Şimdi ben peşinden geleceğim. Şu ilk etap. Göstereyim, şurası ilk etap. Biraz zor. Burayı aşarsam herhalde yukarı kadar fena olmayacak diye düşünüyorum. Heyecanlı bir iş yalnız. Vallahi Recep teşekkür ederim. Çok güzel bir ikinci ipti. Çok keyif aldım. Umarım devam da eder aynı şekilde.
Devamı e, evet.
Devamı mokoko.
<laughs>
<laughs> Şu diklik mi? Oğlum soldan kaçarız ya.
Soldan kaç, e, soldan kaçış var, evet doğru.
Evet, yok yok.
E, olmadı kaçacağız.
Ee, şey.
Yok ya, kaçmayız. Yani gideriz. Buraya kadar gayet iyiydi.
E, tamam sen değerlendir.
Evet.
Rehber sensin hocam.
Evet. E, evet benim gölgemle beraber.
Şu aşağısı.
Şurası da Cumbar'ın sol cumbar.
Çok güzel ya.
Evet. Buraya kadar çok iyiydi ben.
Çok güzel. Çok iyi. Çok çok.
Hani sen anlattığın kadar şey değil. Ya zor falan yapımım gayet iyi geldi. Ve çantayla geliyoruz.
Alışıyor. Biz hamal, hamal döneminde, biz dağcılık hamal döneminden kalmayız.
O yüzden diyorsun.
<laughs> Hiç koymuyor çantayı.
Neyse. Hadi bakalım.
Koşarken de aynı şekilde.
Tamam, hadi bir şeyler yiyelim.
Recep yukarıda çok sert hamleler yaptı orada. Güzel bir çıkış. Bakalım ben çıkabilecek miyim aynı yere. Çok emin değilim ama deneyeceğim tabii ki. Bir daha bakıyoruz. Evet. Şaka gibi bir yerdeyim şu anda. Çok keyifli. Ama ileride bakalım. Esas sınav, esas sınav orada.
Gel gel, sürpriz bekliyor, gel.
Evet. Rehberim boşlukta duruyor gördüğünüz gibi sevgili Recep.
Sürpriz sürpriz.
Hadi ya. Üçüncü istasyona ulaşmam bayağı acılı oldu. O yüzden elimde bir görüntü yok. Hemen ardından da zaten üç derece kayadan yükselip tırmanışı bitirdik. Dağcılık hayatımın en zor, en teknik tırmanışını yaptım. Sağ olsun arkadaş destekleyerek, güç vererek, ipimi çekerek ve kandırarak beni buraya çıkardı. Kendisine son derece teşekkür ederim.
Kandırma kısmına katılıyorum.
<laughs> Diğerleri de ben katılıyorum. Fakat tabii
Ama çok da zorlamadı seni.
ee, şöyle söyleyeyim, limitim geldi. Yani
Ama limitine gelmezse bu sefer de keyif alamazsın abi.
<laughs> neyse buraları sansürlenecek, boşver. Fakat çok çok keyifliydi. Çok teşekkürler hacı. Hakikaten çok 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 keyif aldım.
Ben de tebrik ederim. Tek taş rotasını güzelce çıkmış olduk.
Şimdi biraz önce dedi ki gel buraya çıkalım. Çıkmayacağım.
Tamam abi.
<laughs> Daha iki gün önce üç bin üç yüz metrelik benzer bir zirveye yürüye yürüye çıktık.
Çıkmayacak.
Hacı yürüyerek çıkmayacağım. Bugün teknik tırmanış günüm. <laughs> Vay hacı eyvallah.
Wow.
<laughs> Oh, çok keyifliydi.
Evet, şimdi malzemelerimizi
Dönüşe başlıyoruz. Şimdi en son olay da dönüş yolunu bulmak. O konuda da rehberime güveniyorum. Çok güzel dağlar. Milyonlarca tırmanış rotası. Yüzlerce ömür gerekiyor tırmanmak için.